Merhaba ve bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Ya hepimizin okul sıralarından hatırladığı o klasik soru vardır ya.
Aa evet.
Hocam tamam öğreniyoruz da bu gerçek hayatta ne işimize yarayacak?
Hı hı. Cevap da genelde belli.
Cevap genelde hazırdır, sınavda çıkar. Ama işte bugün biz matematiği bu kısa yani pek de tatmin etmeyen cevabın çok daha ötesine taşımak istiyoruz.
Güzel bir niyet.
Elimizdeki kaynak başlığı da ilginç. Zihnin sessiz yürüyüşü, matematikle hakikate epsilon kadar yaklaşmak.
Evet, epsilon kadar.
Bu sohbetteki amacımız aslında matematiği bir ders gibi görmekten çok bir düşünme biçimi, bir sorgulama aracı, hatta belki kaynağın da dediği gibi hakikate doğru bitmeyen bir yaklaşma çabası olarak ele almak.
Hı hı.
Özellikle de matematiğin en saygın ödüllerinden Abel ödülüne ve işin felsefi boyutlarına biraz daha yakından bakacağız. Yani bu kaynakları sizin için katman katman açacağız diyelim.
Çok iyi bir başlangıç noktası. Tam da bu noktada Sinan Sertöz'ün Matematiğin Aydınlık Dünyası kitabındaki bir sözü geldi aklıma.
Buyurun.
Şöyle diyor, bazıları içinse matematik hayatı anlamanın ve sevmenin bir yolu olabilmiştir. Çünkü sevmenin yolu her şeyde olduğu gibi anlamaktan geçer. Bu bakış açısı bence matematiğe neden sadece formül olarak bakmamamız gerektiğini, neden daha derine inmemiz gerektiğini çok güzel özetliyor.
Kesinlikle harika bir alıntı. Kaynağımız da aslında tam bu yöne işaret ediyor. Yani matematiğin sadece hesaplama olmadığını, aynı zamanda kendi düşünce süreçlerimizle yüzleştiğimiz, zihnimizi belki de en soyut, en yaratıcı sınırlarına iten bir macera olduğunu söylüyor.
Aynen öyle.
Yani salt sayılarla uğraşmaktan çok daha fazlası var işin içinde.
Kesinlikle. Çoğu zaman belki bilinçli olarak fark etmiyoruz bile ama matematiğin bize kazandırdığı o yapısal düşünme biçimi, dünyayı nasıl algıladığımızın, problemleri nasıl çözdüğümüzün temelinde yatıyor aslında.
Hı hı.
Kaynağın sessiz yürüyüş dediği bu entelektüel çabayı sürdüren matematikçiler var ya, onlar sadece bilimin değil, insan düşüncesinin evriminin de bir nevi görünmez mimarları olmuşlar.
Görünmez mimarlar. Güzel tabir.
İşte tam bu noktada bu görünmez mimarları onurlandıran bir mekanizma olarak Abel ödülü devreye giriyor.
Evet, Abel ödülü. Sıkça duyuyoruz, matematiğin Nobel'i deniyor.
Evet, deniyor ama
Kaynakta da geçiyor gerçi. Hani matematik için neden ayrı bir Nobel ödülü olmadığı konusu biraz tartışmalı. Tarihsel sebepleri var, Alfred Nobel'in vasiyetiyle ilgili falan.
ayrı bir konu o, evet.
Ama Abel ödülünün bu boşluğu doldurduğu ve matematiğe o hak ettiği saygınlığı kazandırdığı çok açık. Peki bu ödülün kökeni tam olarak ne? Nereden geliyor?
Ödül adını şeyden alıyor, 19. yüzyıl başında yaşamış, çok genç yaşta vefat etmesine rağmen matematikte devrim yaratmış Norveçli bir dahi Niels Henrik Abel.
Abel, evet.
Özellikle 5. derece denklemlerin hani genel bir çözümü olmadığını kanıtlamasıyla, eliptik fonksiyonlarla ilgili çalışmalarıyla biliniyor.
Ödül onun 200. doğum yılı olan 2002'de Norveç parlamentosunun kararıyla başlatıldı.
Aa, 2002'de yani.
Evet, nispeten yeni sayılır. Norveç Bilim ve Edebiyat Akademisi tarafından veriliyor. Norveç Eğitim Bakanlığı adına. Kazananı kim belirliyor derseniz, dünyanın önde gelen matematikçilerinden oluşan uluslararası bir komite var, onlar seçiyor.
Evet. Anladım.
Şu anki ödül miktarı 7,5 milyon Norveç kronu. Bu da yaklaşık 700 bin Amerikan doları civarı bir para yapıyor. Ama işin parasal değerinden çok daha öte bir anlamı var tabii.
Elbette.
Yani matematiğin insanlığın entelektüel ve teknolojik gelişimine yaptığı o temel katkıları vurgulayan çok güçlü bir sembolik değeri var.
Peki bu ödülü diğer büyük bilim ödüllerinden ayıran ne? Hani ona özgü olan şey ne? Kaynak sanki sadece doğru cevabı bulmaktan fazlasını takdir ediyor gibi ima ediyor.
Tam olarak öyle. Abel Komitesi sadece ispatlanmış teoremleri veya çözülmüş büyük problemleri değil, aynı zamanda matematiğe yeni bakış açıları getiren o sezgisel gücü, kavramsal derinliği, hatta matematiksel düşüncenin estetiğini, yani o düşünsel zarafeti de ödüllendiriyor.
Düşünsel zarafet. İlginç.
Evet, ödül alanların profillerine bakınca çalışmalarının sadece belirli bir alanda çığır açmakla kalmadığını, aynı zamanda matematiğin farklı dalları arasında köprüler kurduğunu veya tamamen yeni araştırma alanları yarattığını görüyoruz. Hayat hikayeleri de ilginç. Sadece denklemlerle değil, evrenin yapısı, bilginin doğası gibi temel felsefi sorularla da sürekli bir diyalog halindeler sanki.
İşte burası gerçekten büyüleyici. Kaynakta Abel'in kendi çalışmalarının, yani 19. yüzyılda geliştirdiği o aşırı soyut teorilerin bugünün en somut teknolojilerine nasıl etki ettiğine dair bir örnek de veriliyor. Bu, başta sorduğumuz o gerçek hayatta ne işe yarayacak sorusuna verilebilecek en güçlü yanıtlardan biri olsa gerek.
Kesinlikle, kesinlikle. Hatta somutlaştıralım isterseniz. Niels Henrik Abel'in grup teorisi gibi alanlardaki öncü çalışmaları var ya, onlar bugünkü kriptografinin, yani bildiğimiz şifrelemenin temel taşlarından, hani internet bankacılığı kullanırken girdiğimiz şifrelerin güvenliği.
Evet. Tabii günlük hayatımızda sürekli kullandığımız şeyler.
Aynen. Veya WhatsApp gibi uygulamalarda mesajlarımızın uçtan uca şifrelenmesi, online alışverişte kredi kartı bilgilerimizin korunması, bütün bu dijital güvenlik altyapısının derinlerinde Abel ve onun gibi matematikçilerin belki 150 yıl önce attığı o soyut kuramsal adımların izleri yatıyor.
İnanılmaz. O zamanlar akla bile gelmezdi herhalde.
Kimsenin aklına gelmezdi. O zamanlar işe yaramaz gibi görünen bu soyut matematik sayesinde bugün bunlar mümkün oldu.
Abel'in teorileri adeta dijital çağın güvenliğinin o sessiz mimarisine dönüştü. Bu, matematiğin uzun vadeli ve çoğu zaman öngörülemeyen etkisinin müthiş bir örneği gerçekten.
Bu bağlantı gerçekten çok etkileyici, kafa açıcı. Peki, bu prestijli ödülü 2003'ten bugüne kimler kazanmış? Kaynaktaki verilere göre şimdiye dek 28 bilim insanı almış bu ödülü.
Evet, 28.
Bazı yıllarda ödülün paylaştırılması da dikkatimi çekti. Mesela 2012'de Endre Szemeredi, 2020'de Hillel Furstenberg ve Gregory Margulis gibi iki veya daha fazla kişiye verilmiş. Bu durum modern matematiğin giderek daha işbirlikçi bir yapıya kaydığını mı gösteriyor acaba?
Bu çok yerinde bir gözlem. Matematik tarihsel olarak daha bireysel bir çaba gibi algılansa da özellikle 20. yüzyıldan itibaren büyük problemlerin çözümü çoğu zaman farklı uzmanlık alanlarından gelen matematikçilerin ortak çalışmasını gerektiriyor.
Anladım.
Ödülün paylaşılması da aslında bu kolektif ruhu ve fikirlerin birbirini besleyerek nasıl geliştiğini yansıtıyor bir bakıma. Ülke dağılımına bakınca da kaynağın dediği gibi ABD 17 ödülle açık ara önde.
Evet, bayağı fark var.
Arkasından Fransa, Rusya, Birleşik Krallık, kaynakta İskoçya ve İngiltere ayrı belirtilmiş ama sonuçta BK, İsrail, Macaristan, Belçika, Kanada, Arjantin, Hindistan, İsveç, Japonya gibi ülkelerden de kazananlar var. Bu bir yandan matematiğin küresel bir çaba olduğunu gösteriyor ama diğer yandan da belli ülkelerdeki araştırma ekosistemlerinin gücünü de ortaya koyuyor tabii.
Kurumsal dağılıma bakınca da benzer bir durum var. Princeton'daki Institute for Advanced Study.
Evet, IS.
Hani Einstein'ın da çalıştığı yer. En çok ödül alan kurum orası. Onu NYU'ya bağlı Courant Enstitüsü ve yine Princeton Üniversitesi takip ediyor. Bu merkezler resmen birer yetenek mıknatısı gibi çalışıyor anlaşılan.
Aynen öyle. Bu kurumların hem tarihsel birikimleri hem de sundukları o entelektüel atmosfer çok etkili. Fakat kaynakta altı çizilen bir başka çok önemli nokta daha var: cinsiyet dağılımındaki eşitsizlik.
Evet, o dikkat çekiciydi.
Bugüne kadar ödülü kazanan 28 isim arasında sadece tek bir kadın matematikçi var. Karen Keskula Uhlenbeck.
Sadece bir kişi.
Evet, 2019'da bu ödülü aldığında bu sadece onun geometrik analiz ve ayar teorisindeki olağanüstü başarılarının bir takdiri değildi, aynı zamanda matematik gibi erkeklerin domine ettiği bir alanda kadınların varlığının ve potansiyelinin de güçlü bir kanıtı olarak görüldü. Uhlenbeck'in ödülü gelecek nesil kadın matematikçiler için de çok önemli bir ilham kaynağı oldu şüphesiz.
Bu gerçekten çok önemli bir nokta. Peki ödülün verildiği alanlara bakarsak zaman içinde bir eğilim, bir değişim görüyor muyuz? Sonuçta matematik de diğer bilimler gibi sürekli evriliyor.
Kesinlikle bir evrim var. Kaynak bunu dönemlere ayırarak güzel özetlemiş aslında. Şöyle bir bakabiliriz. 2003, 2007 ilk yıllar diyelim.
Ödüller daha çok cebir, topoloji gibi matematiğin temel kuramsal yapılarına odaklanmış. İşte Jean-Pierre Serre ilk kazanan, Atiyah, Singer, Peter Lax gibi isimler bu dönemi temsil ediyor.
Temel taşlar yani.
Aynen, temel taşlar. 2008-2012. Bu dönemde soyut teoriden biraz daha uygulamalı veya diğer bilimlerle etkileşimi daha güçlü alanlara bir kayış görüyoruz. Olasılık teorisi, dinamik sistemler gibi. Jacques Tits, Gromov, Milnor, Samaraniti gibi isimler var bu dönemde.
Uygulamaya doğru bir yöneliş.
Gibi düşünülebilir, evet. 2013-2017. Burada hem çok köklü problemlerin çözümü var, mesela Andrew Wiles ve Fermat'ın son teoremi.
Evet, o çok meşhurdu.
Teknik olarak özel bir atıfla ödüllendirildi ama sonuçta o döneme denk geliyor. Hem de Yakov Sinai kaos teorisi, John Nash oyun teorisi ve diferansiyel geometri Nirenberg'le paylaştı gibi isimler var. Bir de Yves Meyer'in dalgacık teorisi var ki bu sinyal işlemeden görüntü sıkıştırmaya kadar müthiş uygulamaları olan bir alan. Yani hem klasik problemler hem yeni ufuklar dönemi diyebiliriz.
Hı hı.
2018-2022. Burada Robert Langlands'ın farklı matematiksel alanları birleştiren o büyük vizyoner programı öne çıkıyor. Karen Uhlenbeck'in geometrik analizdeki çalışmaları, Furstenberg ve Margulis'in olasılık ve dinamikleri kullanarak sayılar teorisinde çözdüğü problemler, Dennis Sullivan'ın topolojideki katkıları. Burada hem uzun soluklu bir bilimsel adanmışlık hem de disiplinler arası köprüler kurma çabası takdir edilmiş sanki.
Anlıyorum.
2023-2025 son döneme geldiğimizde ise Luis Caffarelli'nin kısmi diferansiyel denklemler alanındaki çalışmaları ki bu akışkanlar dinamiğinden finansa kadar pek çok alana dokunuyor ve Michel Talagrand'ın olasılık teorisi ve fonksiyonel analizdeki devrimci katkıları, özellikle rastgele süreçlerin anlaşılmasına yönelik çalışmaları gibi daha derinlemesine teknik uzmanlık gerektiren konulara odaklanıldığını görüyoruz.
Çok net bir tablo çizdiniz.
Yani bu eğilimler aslında şunu gösteriyor. Abel ödülü sadece bitmiş, kanıtlanmış sonuçları değil, aynı zamanda yeni sorular üreten, farklı alanları birbirine bağlayan ve matematiğin sınırlarını zorlayan o vizyoner yaklaşımları da takdir ediyor.
Bu detaylı analiz, ödülün zaman içindeki yolculuğunu ve matematiğin kendi içindeki dinamikleri çok güzel ortaya koydu gerçekten. Tüm bunlar ışığında Abel ödülünün sıradan bir takdirin çok ötesinde düşünmenin, anlamanın ve kalıcı bir entelektüel miras bırakmanın bir simgesi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz sanırım.
Kesinlikle.
Bu da bizi tekrar matematiğin kendisine, yani sadece bir bilim dalı olmanın ötesindeki anlamına geri getiriyor.
Kaynakta farklı dillerdeki matematikçi kelimelerinin kökenlerine yapılan göndermeler vardı. Orası da çok ilginç bir pencere açıyor bence.
Evet, o bölüm gerçekten düşündürücüydü. Hani dillerin bilgeliği derler ya, bir kavramın kültürel algısını da yansıtıyor sanki.
Mesela,
Mesela Fransızca, le mathématicien, tamam bilim insanı demek ama la mathématique kelimesi daha çok düzenli, sistematik, tutarlı düşünme biçimini çağrıştırıyor.
yani bir yöntem gibi.
Aynen, Arapça. Riyazici kelimesinin kökü riyaza. Bu egzersiz, terbiye, alıştırma demek. Ama sadece zihinsel bir egzersiz değil. Nefsi terbiye etmeyi, içsel disiplini, sabrı ve en önemlisi doğruluğu içeriyor. Matematik adeta bir zihin ve karakter eğitimi gibi görülüyor.
Vay canına, çok derin.
İngilizce mathematician kelimesi eski Yunanca mathema'dan geliyor. Bu da öğrenilen şey, bilgi, ilim demek. Yani matematikçi özünde bilgiyi, öğrenilecek olanı, hatta hakikati arayan bir yolcu, bir matefes kimliğine bürünüyor.
Hakikat yolcusu.
Gibi. Almanca Mathematiker de benzer şekilde titizlikle, dikkatle düşünen, anlamın ve doğruluğun peşindeki aklı vurguluyor.
Bu dilsel yolculuk bile matematiğin sadece sayılarla değil, düşünce biçimiyle, öğrenme süreciyle ve hatta bir tür ahlaki duruşla ne kadar iç içe olduğunu gösteriyor. Bu doğruluk ve ahlak bağlantısı demişken, kaynakta adı geçen İslam Altın Çağı'nın büyük alimi İbnül Heysem'in Batı'da Alhazen olarak biliniyor yaklaşımında bu çok belirginleşiyor.
Kesinlikle. İbnül Heysem optik alanındaki devrimci çalışmalarıyla tanınır daha çok ama aynı zamanda matematiğe müthiş derin felsefi bir anlam yüklemiş bir düşünür.
Evet.
Onun için matematik sadece problem çözme aracı değil, aynı zamanda ruhu terbiye eden, kişiyi doğruluğa ve adalete yönelten bir disiplin. Yani matematiğin o mantıksal yapısı, kesinliği, kişinin düşünce süreçlerini eğitiyor ve onu duygusal önyargılardan arındırarak daha nesnel, daha adil kararlar vermeye teşvik ediyor.
İbnül Haysem'in şu sözü bu bakış açısını çok net özetliyor aslında. Matematikle meşgul olan kimsenin ruhu doğruluğa alışır ve alışkanlık haline gelir, yanlış bir düşünceyi doğru bir düşünceden ayırt edebilir. Bu nedenle matematikle uğraşan biri duygularına değil, akla ve mantığa dayanarak adil kararlar verir.
Bu müthiş bir iddia aslında.
Çok güçlü bir iddia.
Matematiği kişiyi dönüştüren, zihinsel ve ahlaki bir arınma sağlayan, vicdana adalet duygusu aşılayan bir yol olarak konumlandırıyor. Neredeyse entelektüel bir dürüstlük pusulası gibi.
Evet, bu etik boyut matematiğin o soyut ve evrensel doğasıyla birleşince daha da bir anlam kazanıyor sanki. Matematiksel doğrular kişiden kişiye, kültürden kültüre değişmiyor, değil mi?
Doğru.
Hakikate yaklaşma arzusunu besliyor. Kaynakta alıntılanan bir hukuk fakültesinin girişinde yazıldığı söylenen Latince bir deyiş vardı. O da bu bağlamda ilginç geldi bana. Non sub homine sed sub deo et lege.
Ne demek o?
İnsanın değil, Tanrı'nın ve hukukun egemenliği altında. Bu söz hani hukukun keyfilikten uzak, evrensel ilkelere dayanması gerektiğini vurguluyor ya.
Evet.
Bir yandan da matematiğin temelindeki o değişmez mantıksal yasalara, o evrensel doğrulara bir gönderme yapıyor gibi de düşünülebilir. Bu anlamda hakikatin peşindeki matematikçileri, çağlar boyunca süregelen bu sessiz, sabırlı ve derin yolculuğun yolcuları, yani salikleri olarak görmek de mümkün belki.
Salikleri, dervişleri gibi.
Aynen o yolun yolcuları. Onlar bu yolculukta hem zihinlerini hem de belki farkında bile olmadan karakterlerini şekillendiriyorlar.
Harika bir çerçeve çizdik gerçekten. Bugün yani matematiğin sadece o okuldaki ne işe yarayacak sorusuna verilen pratik cevapların ki Abel örneğinde gördük, dijital güvenliğimiz gibi hayati alanlara dokunuyor çok ötesine geçerek, düşünce biçimimizi nasıl şekillendirdiğini, Abel ödülü gibi mekanizmalarla bu derinliğin nasıl onurlandırıldığını ve İbnül Heysem gibi düşünürlerin perspektifinden bakınca etik, hakikat ve adalet arayışıyla nasıl iç içe geçtiğini konuştuk.
Hı hı.
Dil bilimsel kökenlerden felsefi derinliklere uzanan bir yolculuk oldu diyebiliriz.
Evet, epey bir katmanı ele aldık. Tam da bu noktada şu soruyu size, yani dinleyicimize yöneltmek istiyorum aslında. Matematiğe bu perspektiften bakmak, yani sadece bir hesaplama aracı olarak değil de bir düşünce disiplini, bir hakikat arayışı, hatta bir tür zihin terbiyesi olarak bakmak, sizin için bu soyut görünen alanı daha anlamlı kılıyor mu?
Güzel soru.
Ya da gündelik hayatınızla daha ilişkili hale getiriyor mu acaba? Hani sayıların ve formüllerin ardındaki bu felsefi, etik boyutları fark etmek, matematiğe karşı belki okul yıllarından kalma bazı ön yargılarınızı veya düşüncelerinizi nasıl etkiliyor?
Üzerine düşünmeye değer sorular bunlar gerçekten ve kapanış için benim de aklımda dönen bir düşünce var. İncelediğimiz kaynağın başlığı matematikle hakikate epsilon kadar yaklaşmak diyordu ya.
Evet, Epsilon.
Matematikte epsilon bilirsiniz, özellikle limit ve süreklilik konularında çıkar karşımıza.
Sıfıra istediğimiz kadar yakın olabilen ama asla tam olarak sıfır olmayan pozitif küçücük bir sayıyı temsil eder.
Hı hı, o aradaki minicik fark.
Aynen. Bir hedefe sonsuz yaklaşmayı ama ona tam olarak ulaşamamayı sembolize eder sanki. Peki, o zaman şöyle düşünsek. Eğer matematik bizi hakikate durmaksızın yaklaştırıyorsa, yani aradaki mesafeyi sürekli küçülterek epsilon kadar yakına getiriyorsa, ama belki de o mutlak nihai hakikate tam olarak eriştirmiyorsa, bu durum bilginin doğası hakkında, insan aklının sınırları ve o bitmek bilmeyen anlama çabamız hakkında bize ne fısıldıyor olabilir?
İlginç bir soru.
Acaba hakikatin kendisi de sürekli genişleyen, asla tam olarak kavranamayan bir evren gibi mi? Ya da diğer yandan İbnülheysem'in önerdiği gibi matematiksel düşünceyle bilinçli olarak meşgul olmak, yani illa karmaşık teorilerle uğraşmak şart değil, belki basit bir sudoku çözmek, bir mantık bulmacasıyla zihni zorlamak veya günlük hayattaki bir problemi analitik bir şekilde ele almak, kendi muhakeme yeteneğimizi geliştirmek, daha adil, daha berrak kararlar verebilmek için düzenli bir zihin egzersizi, yani bir riyaza işlevi görebilir mi gerçekten?
Neden olmasın?
İşte bu düşüncelerle bugünkü sohbetimizi noktalayalım diyorum.